Tamam. Merhaba, benim adım Egemen Elaldilar. Beni tanıyorsunuzdur. Tamam. Bugün espri yok. Ha, tamam mı? Tamam, şimdi söylüyorum. Şu anda kaka yapan bir kedi görüyorum. Şaka şaka, espri vardı. Ya kaka yapan kedi de gördüm ama şakaydı o. Neyse, başlıyor. Zeka sorusunda yağmurlu bir günde bir elmas çalındı. Sence kim çaldı? Si- size söylüyorum. Sadece üç kişiye sormuş dedektif. Şöyle demiş. İlk önce aşçı, aşçı yağmurlu bir günde ne yapıyordu? Yemek yapıyordum. Ondan sonra da baş, bahçıvana soruyormuş. Ondan sonra bahçıvan diyormuş ki e, e, şöyle demiş. Bahçıvan da yağmurlu günde ne yapıyordun? Bahçıvan da demiş ki bahçeyi suluyordum. Ondan sonra da ya ondan sonra da hizmetçiye sor. Hiz, hizmetçi yağmurlu bir günde ne yapıyor? Yerleri süpürüyordum. Bunlardan kim çalmış? Yor, yorumlara yazın. Sonra hepinizinki olduğu zaman like gönderin. Tam beş kaç kişi izliyorsa hemen like gönderin. Ondan sonra da size hey bugün hemen cevaplayın, like gönderin. Yarınsa size cevaplayacağım. Ama tabii okulum olmazsa oku, oku, okula gidiyorum da ben. Neyse. Bay bay.